Bir Zamanlar Çukurova yeni bölümde neler olacak? İlk öncelikle dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde Demir'le ilgili tüm gerçekler ortaya çıkacaktır. Gaffur'un Fekeli am ölmüş sözleri konağa ateş düşürdü. Öte yandan Züleyha'nın Demir yaşıyor, hayatta, lütfen ölmüş gibi konuşmayalım olur mu sözleri damga vurdu. Züleyha Demir'in öldüğüne asla inanmayacak ve böylece Demir'in bulunması için elinden gelen her şeyi yapacaktır. Diğer yandan ise Hakan Züleyha daha çok yakınlaşacaktır. Züleyha ile zaman geçiren Hakan iyice aşık olacaktır. İlerleyen zamanlarda Hakan ile ilgili de birçok şey ortaya çıkacaktır. Bir yandan Betül oyunlarına devam etmekte. Fikret'e daha çok yakın olan Betül Fekeli'nin mal varlığını elinden alabilmek için her yolu deneyecektir. Betül'ün gerçek yüzü ise kısa bir süre sonra ortaya çıkacaktır. Züleyha bu dönem Betül'den iyice şüphe edecektir ve böylece dizide iyice olaylar karışacaktır. Bir Zamanlar Çukurova analiz videom burada sona ermiştir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.